2024 hem ülkemizde hem de küresel arenada rekorlara imza attığımız bir dönem oldu.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkiye Otelciler Birliği'nin 25. olan genel kurul toplantısına katıldı. Bakan Ersoy burada yaptığı konuşmada mevcut turizm verilerini değerlendirirken, dijital tanıtım alanında çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi. Türkiye'yi küresel ölçekte cazibe merkezi haline getirmek istediklerinin altını çizen Ersoy, turizmi 81 ile ve 12 yılın 12 ayına yaymak istediklerini belirtti. 2024 yılı turizm verilerini değerlendirerek konuşmasına başlayan Bakan Ersoy, 2024 hem ülkemizde hem de küresel arenada rekorlara imza attığımız bir dönem oldu. Şükürler olsun ki 2024 yılı öncesi hedeflerimizin de üzerinde 62.3 milyon ziyaretçi ve 61.1 milyar dolar gelirle kapattık. 2017-2024 değişimi olarak tablomuza baktığımızda turist sayesinde %64, gelir artışında ise %95.5'lik bir artış elde ettik dedik.
Şükürler olsun ki 2024'ü yıl öncesi hedeflerimizin de üzerinde 62.3 milyon ziyaretçi ve 61.1 milyar dolar gelirle kapattık. 2017-2024 değişimi olarak tablomuza baktığımızda turist sayısında %64, gelir artışında ise %95.5'lik bir artış elde ettik. Bu da 2017'deki turizm gelirlerini 2024'te yaklaşık iki katına çıkardığımız anlamına geliyor. Bu sürekli olarak altını çizdiğimiz niceliğe değil, yani sadece niceliğe değil, niteliğe de önem vereceğiz. Sadece ziyaretçi sayılarını arttırmayı hedeflemeyeceğiz. Konaklama dışı harcaması fazla olan turistleri de hedefleyerek yolumuza devam edeceğiz. Israrımızın da çok güçlü bir kanıtıdır.
2017 yılından günümüze ziyaret edilen destinasyonlar sıralamasında Türkiye'nin 3 sıralara tırmandığını dikkat çeken Bakan Ersoy, Birleşmiş Milletler Turizm Örgütü'ne göre Türkiye, 2017 yılında ziyaretçi sayısı en yüksek olan destinasyonlar arasında dünya çapında 7. sırada yer alırken 2023'te 5. 2024'te ise 4. sıraya yükselerek büyük bir başarıya imza attı. 2025 yılında 65 milyon turist 65 milyar dolar gelir hedefimize ulaşacağız diye konuştu.
Birleşmiş Milletler Turizm Örgütü'ne göre Türkiye 2017 yılında ziyaretçi sayısı en yüksek olan destinasyonlar arasında dünya çapında 7. sırada yer alırken 2023'te 5. 2024'te ise 4. sıraya yükselerek büyük bir başarıya imza atmış oldu. 2025 yılında ise turizm hedeflerimizi 65 milyon ziyaretçi ve 64 milyar dolar gelir olarak ilan ettik ve hep birlikte doğru adımları atarak hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum.
23 Nisan'da İstanbul'da yaşanan depremin olumsuz etkilerinin turizmde görüldüğünü ifade eden Ersoy, Türkiye gibi dinamik ve jeopolitik açıdan hassas bir coğrafyada bulunuyor. 23 Nisan'da İstanbul'da yaşanan depremin olumsuz etkilerini gördük. Fakat bizler Türkiye turizmini krizlere karşı daha dirençli hale getirmek amacıyla uyguladığımız sürdürülebilir politikalar sayesinde bu tür gelişmelere karşı hızlı reaksiyon gösterme kabiliyetine sahibiz sözlerini ifade ettik.
Türkiye gibi dinamik ve jeopolitik açıdan hassas bir coğrafyada zaman zaman krizlerin yaşanması maalesef kaçınılmaz oluyor. Gerek şehrimizin tanıtım bütçesi, gerek ağırlanan gazeteci, influencer, acenta temsilcisi sayısı, gerekse de Turizm Geliştirme Ajansı bünyesindeki iletişim çalışmaları kapsamında İstanbul'a hak ettiği tanıtım özelini verdiğimizi gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. Temel amacımız turizmi 81 ile ve 12 ayın tamamına yaymak. Ürün çeşitliliğini arttırarak Türkiye'yi 4 mevsim deneyimlenebilen küresel ölçekte cazibe merkezi haline getirmek.
Turizmde ürün çeşitliliğini artırmak için çalışmalar yaptıklarını ifade eden Bakan Ersoy sözlerini şöyle sürdürdü.
Öncelikle gastronomi, sağlık, kültür, bisiklet, inanç ve MICE turizmi gibi alanlarda yürüttüğümüz çok yönlü çalışmalarla Türkiye'yi turizmin her kulvarında öne çıkaracak güçlü adımlar atıyoruz. Örnek vermek gerekirse Anadolu toprakları üzerinde farklı inançları ve bunlarla ilgili kültürel miras değerlerini kapsayan mevcut 30 adet inanç rotamızı ayrı başlıklar altında daha yoğun şekilde tanıtıyoruz. İnanıyorum ki 2025 yılı turizmde yeni rekorlar kıracağımız ve başarılarımızın üzerine yenilerini ekleyeceğimiz bir yıl olacak.